Beşiktaş sağ bek konusundaki çalışmalarını sürdürüyor. Buraya yıldız bir isim getirilecek. Ancak yönetim bununla sınırlı kalmayacak. Rotasyonu genişletmek amacıyla gurbetçi bir futbolcu da listeye alındı, Taylan Bulut. Schalke ile masaya oturulacağı öğrenildi. Savunmada Joker 19 yaşındaki futbolcunun, 30 Haziran 2029 tarihine kadar mukavelesi bulunuyor. Geride bıraktığımız sezonda Bundesliga 2'de 24 maça çıkan genç yetenek, bir gol ve bir asist üretti. 1.88 boyundaki oyuncu, asıl yeri olan sağ bek haricinde ön libero ve stoper olarak da görev yapabiliyor. Yeni UZATTILAR alt yaş kategorilerinde Almanya milli takımının formasını giyen Taylan'ın, Beşiktaş seçeneğine çok sıcak baktığı öğrenildi. Ancak Schalke'yi ikna etmek pek de kolay olmayabilir. Alman ekibi, 17 Şubat 2025 tarihinde oyuncunun sözleşmesini 30 Haziran 2029'a kadar uzatmıştı. Transferin ucuza bitmesi beklenmiyor.